Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Ada Masalı dizisinden Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın e, muhteşem görüntüleri geldi. Ada Masalı'nın olan e, müthiş görüntüleri ben, ben de bir videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.